Çocuklar merhaba. Bugün beşinci ünitemiz olan üretim, dağıtım ve tüketim ünitesinin ikinci konusunu işleyeceğiz. Örnek sorularla. Bu dersimiz bittiğinde üretim teknolojisindeki gelişmelerin sosyal ve ekonomik hayata etkisinin tarihten ve günümüzden örneklerle değerlendirebileceksiniz. İlk başlığımız sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı on sekizinci yüzyılda İngiltere'de başlayan ve insan ile hayvan gücünün yerini buhar gücü ile çalışan makinelerin alması sonucunda fabrikaların yapıldığı döneme denilmektedir. Sanayi inkılabı ile üretim teknolojisinin değişmesi sonucunda ekonomik ve sosyal değişmeler yaşanmıştır. Örnek bir sorumuz var. Yukarıdaki anlatımda hangi tarihi gelişmenin ortaya çıkmasından bahsedilmektedir? on sekizinci yüzyıla gelinceye kadar insanoğlu kas ya da hayvan gücüne dayalı olarak üretim yapıyordu. İlkel el tezgahlarından çok fazla zaman ve güç harcanarak üretilen ürünlerin hem sayısı az oluyor hem de pahalıya satılıyordu. Aydınlanma çağı ile başlayan bilim ve teknikteki ilerlemeler yeni buluşların yapılmasına imkan sağladı. Bu dönemin en önemli icatlarından biri buhar makinesinin bulunmasıdır. Şimdi buhar makinesinin bulunmasından yola çıkarak cevabın sanayi inkılabı olduğunu söylüyoruz. Sanayi inkılabının sosyal ve ekonomik hayata etkilerine devam ediyoruz. on sekizinci yüzyıla kadar üretim kol gücü ile veya hayvan gücü ile yapılmaktaydı. İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı ile makineler yapılmış ve üretim hızlanmıştır. <clears throat> Tarım toplumundan sanayi toplumuna geçilmiştir. Tarım sektöründe insan gücüne dayalı üretimin yerini makineler almıştır. Köyden kente göçün sonucunda sanayi şehirlerinde iş gücü artmıştır. Seri üretimle beraber ürünler ço- çoğalmış ve bunun sonucunda ürünlerin fiyatı düşmüştür. <clears throat> Ham maddenin getirilmesi ve üretilen malların e, pazarlanması liman kentlerinin önemini arttırmıştır. Fabrikalarda makinelerle üretilen, üretim seri olduğu için ham maddeye ihtiyaç artmıştır. Sanayileşen ülkeler ham maddesini karşılamak ve ürettiği malları pazarlamak için sömürgecilik yapmıştır.
Hemen sömürgecilikle, sömürgecilikle ilgili iki bin on Devlet Parasız Yatılı sınavında çıkmış bir soruya bakalım. Sanayi inkılabı sonucunda Avrupa'da fabrikalaşma başladı ve hızlı üretim artışı yaşandı. Bu durum Avrupa'da aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenebilir? Fabrikalaşmanın başlaması ve hızlı üretim artışı beraberinde sömürgeciliği getirmiştir. Doğru cevabımız A şıkkı. Bir örnek sorumuz daha. Bu durumun aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkmasına neden olduğu söylenebilir? Sanayileşmede öncü olan devletlerin ekonomisi güçlendi. Bununla birlikte fabrikalarda işleyecek ham madde ihtiyaçları da arttı. İhtiyaç fazlası olarak ürettikleri ürünleri satacak pazarlar aramaya başladılar. Ee, paragrafın sonunda ihtiyaç fazlası olarak ürettikleri ürünleri satacak pazarlar aramaya başlaması demek sömürgecilik yarışının yaşanmasına sebep olmaktadır. Doğru cevabımız C şıkkı. Sanayileşmenin sosyal ve ekonomik hayattaki örneklerine devam ediyoruz. Buhar ile çalışan makinelerin çalışması için kömür gibi enerji kaynaklarına olan ihtiyaç gün geçtikçe artmıştır. Bu durum enerji kaynaklarına sahip olan yerlerin öneminin artmasına ve buna bağlı olarak savaşların çıkmasına sebep olmuştur. Fabrikaların açılması ile birçok kişi iş imkanından dolayı buraya gelmiş ve fabrikada çalışan işçi sınıfı doğmuştur. İşverenler daha fazla para kazanabilmek amacıyla düşük ücretle çalışan kadın ve çocukları çalıştırmışlardır. Zor şartlar altında çalışan işçilerin haklarını korumak amacıyla işçi sendikaları kurulmuştur. Şimdi sendikanın ne olduğunu tanımlayalım. Çalışanların haklarını korumak amacıyla kurulan dayanışma örgütüne biz sendika diyoruz. Hemen sendika ile ilgili örnek bir sorumuz. Ee, iki bin on bir S B S sınavında çıkmış bir soru. Sanayi inkılabının ortaya çıkardığı işçi sınıfının haklarını korumak amacıyla oluşturulan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız A şıkkı, sendika.
Bir örnek sorumuz daha. Sanayi inkılabının etkisiyle kurulan fabrikalarda çocuk işçiler çalıştırılıyordu. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? Çocuk işçilerin çalıştırılması demek, çocuk emeğinin sömürüldüğünün göstergesi demektir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı. Bir örnek sorumuz daha. Bu da sendikaların ortaya çıkmasına neden olmuştu. Sendikaların amaçları arasında hangileri gösterilebilir demiş. Fabrikaların çoğalmasıyla işçi kesimi doğmuştu. Bu durum yeni sosyal problemlerin ortaya çıkmasına yol açmıştı. Yetişkin erkeklere göre daha düşük ücret ödenen kadın ve çocuk işçilerin çalıştırılması yaygınlaştırılmıştı. Ee, bu da sendikaların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Sendikaların amaçları arasında bir. İşçi sınıflarının sorunlarını çözmek vardır. iki. İşçi haklarını korumak vardır. üç. İşçilerin daha fazla maaş almasını sağlamak vardır. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli. bir, iki ve üç. Düşük ücret ve uygunsuz ortamlarda çalışan işçiler haklarını arayabilmek için grev yapmışlardır ve makineleri kırmışlardır. Hemen grev kelimesinin tanımını yapalım. İşçilerin isteklerini işverene kabul ettirmek amacıyla yasalar çerçevesinde hep birlikte iş bırakma eylemine biz grev diyoruz. Fabrikaların olduğu yerlere iş imkanından dolayı göçler olmuştur. Bunun sonucunda büyük şehirler ortaya çıkmıştır. Dağınık köy yerleşmesinden toplu şehir yerleşmesine geçilmiştir. Şehirlere göçün sonucunda e, işsizlik ortaya çıkmıştır. Şehirlere göçün sonucunda konut sıkıntısı ortaya çıkmıştır. Buna bağlı olarak gecekondulaşma artmıştır. Kira, kira fiyatları artmıştır. Çarpık kentleşme ortaya çıkmıştır. Nüfusun artması ile ormanlar kesilerek konutlar yapılmıştır. Tarım alanları yerleşime açılmıştır. Ormanların kesilmesi ve tarım alanlarının yerleşime açılması yanlış arazi kullanımına örnektir. Sanayileşen şehirlerde hava kirliliği ortaya çıkmıştır.
Buharlı gemiler ve lokomotiflerle ulaşım hızlanmıştır. Ulaşımın hızlanması olumlu bir gelişmedir. Ulaşımın, ulaşımın hızlanması haberleşme ve iletişimi de hızlandırmıştır. Bu durum etkileşimi hızlandırmış ve kültürel etkileşim hızlanmıştır. Bu da olumlu bir durumdur. Gelir seviyesi yükselmiş ve refah seviyesi artmıştır. Refah seviyesinin artmasına bağlı olarak insan ömrü uzamıştır. Bu cümlemizde sanayileşmenin olumlu sonucuna örnektir. Hemen örnek sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabının ortaya çıkardığı sonuçlar arasında gösterilemez? A şıkkı üretimin azalması. Sanayi inkılabı ile birlikte üretim azalmadı. Tam tersine üretim arttı. Ee, toprak ve su kirliliğinin yaşanması. Evet, toprak ve su kirliliği yaşanmıştır. El tezgahlarında çalışan kişilerin işsiz kalması. Evet, makineleşmeyle birlikte işsizlik artmıştır. Büyük sanayi kentlerinin ortaya çıkması. Sanayileşmeyle birlikte insanlar şehirlere göç edince büyük sanayi şehirleri ortaya çıkmıştır. Doğru cevabımız A şıkkı. iki bin on dört Devlet Parasız Yatılı Sınavında çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi üretim teknolojisindeki gelişmelerin olumlu yönlerinden biridir demiş. İnsanların refah seviyesinin yükselmesi olumludur. Bazı el sanatlarının ortadan kalkması olumsuzdur. Doğal kaynakların daha hızlı tüken, tüketmesi olumsuzdur. Ülkeler arasında gelişmişlik farkının ortaya çıkması olumsuzdur. Doğru cevabımız A şıkkı. Sanayi inkılabının bir diğer sonucu kalabalık aileden çekirdek aileye geçilmiştir.